Herkese merhabalar. Ben Mehmet Doğan. Uzaktan bilim etkinliklerine hoş geldiniz. Sifigu ekibi olarak yüz yüze olamasak da bilim ve etkinliklere devam etmek istiyoruz. Pandemi sürecinin kalan kısmında sizlere bu tarz videolar ile ulaşmaya çalışacağız. Yaptığımız her etkinlikte geri dönüşleriniz bizim için çok önemli. Bu sayede etkinliklerimizin verimini arttırabiliriz. Deneylerimizi hazırlarken veli çocuk etkinlikleri olacağını düşünerek tasarlıyoruz. O yüzden velilerimizin de videolarımızı izleyip çocuklarla beraber deneylerimizi yapması daha verimli olacaktır. Bu hafta çok eğlenceli bir deney bizi bekliyor. Deneyimize başlamadan önce bir tahmin oyunu oynayalım mı? Bakalım arka fonda oynayan nesneleri bilebilecek misiniz? Bu nedir? Elma sapı diyenleri duyar gibiyim. Peki ya bu? Bir sürü borudan oluşuyor gibi. Bir diş fırçası. Acaba bu ne? Turuncusundan portakal olabilir gibi düşünüyorum. Kalemmiş. Çoğumuz cisimlerin küçük detaylarına dikkat etmişizdir. Peki hiç bu kadar büyük bir vida gören var mı? Acaba bu neyin vidası? Eline büyüteç alıp bakanlar mutlaka vidaların böyle büyük hallerini görmüşlerdir. Bir kalem tıraşmış. Bakalım bunu bilebilin çıkacak mı? Biraz zor gibi. Sanki çimlerin üzerine çıkmış bir sürü mantar var gibi duruyor. Domatesin sapıymış. Bu da sanki metalde açılmış boşluk gibi duruyor. Bakalım şu ana kadar bu kimin dikkatini çekmiş? Çok bildiğiniz şey aslında. Bir anahtarın şifre noktalarıydı onlar. Bakalım bu ne?
Peki büyüteçten daha çok büyüten şeylerle bakan var mı içinizde hiç? Gelin bir insan saçına daha yakından bakalım. Tek bir saç bulalım önce. Evet, şu an tek bir saç. Daha yakından baktığımızda hücrelerden oluşuyor dediğinizi duyar gibiyim. Evet, hücrelerden oluşuyor. Peki hücrenin daha detayına insek? Acaba neler bulacağız? Daha detaylara insek. Daha daha detaylara. Saçımızın daha detaylarına indiğimizde ulaşacağımız şey keratin. Keratin bir protein. Saçımızı ve tırnaklarımızı oluşturuyor. Ve proteinler amino asitlerin zincir halinde birbirine bağlanması sonucu oluşan büyük bir bileşiklerdir. Ve gördüğünüz gibi bileşiği oluşturan moleküller ve atomlar. Ve atomun detayını görüyoruz. Elektronların gezdiği bölgeler. Daha detaya indiğimizde arada bayağı bir boşluk var. Sonra çekirdeğe ulaşıyoruz. Çekirdeği de proton ve nötronlar oluşturuyor. Tabi protonları da oluşturan kuarklar var. Bunların daha detaylarında bilim adamları halen araştırıyor. Yani gözümüzle göremiyoruz ama şu an çevremiz her yer atomlarla ve moleküllerle dolu. Hava, su, koku bile bir molekülden oluşuyor. Bu haftaki deneyimizde molekül modeli yapmayacağız. Bunlardan çıkardınız. Ama moleküllerle ilgili bir şey yapacağız. Molekülleri bir araya getiren bağları ve onların açılarını modelleyeceğiz. Çevremizde gördüğümüz her şey atomlardan oluşur. Mesela çikolata. Bu gördüğünüz çikolata molekülü. Ve aradaki çizgileri görüyor musunuz? Bunlar atomların birbirleriyle yaptığı bağlar. Biz ona birbirlerini çekme de diyebiliriz. Çikolata molekülünün 3 boyutlu hali görelim. Bakın bu 3 boyutlu hali. Bunlar birleşince o güzel tat oluşuyor. Peki bu su. Su iki tane hidrojen ve bir tane oksijenin birbirini çekmesiyle oluşuyor. Hatta bunlar birbirini çekerek su molekülünü oluşturuyor. Su molekülleri de başka su moleküllerini çekerek Evet, atomların birbirleriyle yaptığı bağlardan bahsetmişken bir simülasyondan da söz etmezsem rahat edemem. PET Colorado Üniversitesi'nin yapmış olduğu atom yapma ya da işte molekül yapma gibi simülasyonlar var. Mesela bir molekül yap simülasyonu, molekül şekilleri simülasyonu. Bu ikisi de bu tarz şeyler oynamak için çok güzel. Play'e basıyorum. Simülasyon yükleniyor. Bu molekül şekilleri bu. Var olan, hazırda olan moleküllere bir bakalım. Mesela bu su molekülü. Şuradaki bağ yapmayan çiftleri kaldırırsam az önce açtığım fotoğrafa benziyor. İki tane hidrojen ve bir tane oksijen. Hidrojenin birini tutup böyle sallarsanız diğerini ittiği için aradaki açı hiç ne yapmıyor? Değişmiyor, fark edebiliyor musunuz? Başka ne varmış? Karbondioksit. Bakalım başka ne var? NH3, amonyak, CH4. Buradan farklı da bakabilirsiniz. Ben geri gelip kendime molekül yapmak istiyorum. Hazırda olanlara bakmak değil de bu sefer molekül şekillerine tıklamak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bağ yapma şekillerini biz belirleyebiliyoruz. Mesela tekli bir bağ koyduğum zaman, bir tane daha koyduğum zaman şu an ikisinin arasındaki açıyı da gösteriyor mu? Evet, şurada. Gösterirse 380 derece olduğunu görebiliyorum. Mesela bir tane daha bağ yaptığı zaman, bağ yapmayan bir çift olduğu zaman işler değişiyor. Gördüğünüz gibi. Şu aradaki açıları ve geometriyi görebiliyor musunuz? İşte bugünkü konumuz bu aradaki açılar ve şu aradaki geometri. Ve bunu çok basit bir şeyle yapacağız. Hem de çok eğlenceli. Tüm bağları bir kaldıralım. Mesela şöyle üçlü bağ, iki tane de bağ yapmayan koyalım. 90 derece oldu.
Burayı da istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Amacımız burada çocuklara çok detaylı bilimsel bilgi vermek değil. Ama atomun birbiriyle bağlandığını ve birbirleri arasında belli bir açıyla bağlandıklarını anlatmak güzel olabilir. Yine PhET Colorado'nun başka bir simülasyona bakalım. Atom üretme simülasyonu. Atom üretmeyi tıkladım. Yine play'e bastım. Burada atom üretmek için atomun yapı taşları var elimizde. Protonlar, nötronlar ve elektronlar. Gördüğünüz gibi proton ve nötron bıraktığım zaman çekirdeğe gidiyor. Şurada stabil yazan şeye tıklarsanız sistemin stabil olup olmadığını görebilirsiniz. Mesela 2 proton olsa helyum, 3 proton olsa lityum ama şu an stabil değil. Stabil olması için ne koymamız lazım? Buraya nötron koymamız lazım. Elektronlar da bunların çevresinde dolanıyor. Ve burada da gördüğünüz gibi bir periyodik tablo var. Çocuklara birazcık da bunlardan bahsederseniz eğer burayı açtığınızda güzel olur. Evet. Artık yavaş yavaş deneyimize geçelim. Deneyimizin baş kahramanı arkamdaki fonda var. Ne olduğunu tahmin edebildiniz mi? Küçük bir ipucu vereyim mi? Ne dersiniz? Evet, baloncuklar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Baloncuk yapacağız. Ama baloncuk yapmak için kendimize bir materyal üreteceğiz. Ve ürettiğimiz materyalde yaptığımız baloncuklarla moleküller arasındaki o bağların yapılarını ve açılarını modelize etmeye çalışacağız. Evet, deneyimize başlamadan önce malzeme listemizi tekrardan bir gözden geçirelim. Bize bant lazım olacak, makas, pipet lazım olacak ama körüklü pipet olması tercihimiz, olmazsa normal pipetle de yapabiliriz. Geniş bir kap lazım olacak. Ben kendime yaparken yaklaşık 10 bardak su koyduğum için bayağı büyük bir kap almıştım. Sıvı bulaşık deterjan lazım olacak. Eğer benim gibi 10 bardak su koyarsanız 1 bardak sıvı deterjan ihtiyacınız olacak. Ve su. Herkes malzemelerini hazırlasın.
Baloncuk sıvısını hazırladıysanız bence biraz eğlenin. Sonra deneye devam edersiniz. Ben öyle yapmıştım. Deney videolarını çekmeden önce baloncuk sıvısını hazırladığımda bayağı eğlenmiştim. Baloncuk yapmak için karışımımız hazırsa ve biraz da baloncuklarla eğlendiyseniz gelelim baloncuk şekilleri üreteceğimiz materyallerimizi tasarlamaya. Bize neler gerekli bunun için? Pipet, makas ve bant. Yandaki görselde pipetleri birbirine nasıl geçireceğimizi örnek olarak koymuştum. Ama yine de bunu bir video ile anlatmak daha mantıklı olacak. Ben körüklü pipet kullandım. Pipetleri ne yaptım gördüğünüz gibi? Körüklerini eşit boyda kestim. Üçgen yapacağım şimdi. Üçgen yapmak için bana kaç tane lazım? 3 kenar, 3 tane de köşe lazım. O yüzden 3 tane körüklü pipet kesiyorum. Onlardan kalan uzunları da kenar olarak kullanacağım. Körüklü pipetlerimi içten sivri bir makasla veya sivri olmasa da geniş makasla ikiye katlar gibi kesebiliriz. Onları kesmemizdeki amaç onları kıvırıp diğer pipetin içine sokup geometri şekilde elde etmek. Evet, üçünü de kestik. Şimdi gördüğünüz gibi onu kıvırıyorum ve diğer pipetin içine geçiriyorum. Sonra diğerine, sonra diğerine ve sonra diğerine. Bu sayede bir üçgen elde etmiş olduk. Birazdan geliyor. Son kıvrım. Evet, üçgenimiz hazır. Birazcık eğlenelim. Ama farklı şekillerde üretelim. Mesela bu sefer 4 kenar, 4 tane de köklü pipet yapıp kare yaptım. Bu sefer yine 4 kenar yapacağım ama iki kenarı biraz daha küçük yaparak dikdörtgen elde edeceğim. Hatta artık iki boyutları geçelim. Üçgenden 4 tane yapıp kendimize bir piramit elde edebiliriz. Üçgen yaptık, dikdörtgen yaptık, kare yaptık. Hatta piramit yaptık. Ben küp de yaptım. İsterseniz siz de küp yapabilirsiniz. Veya farklı şekiller de yapabilirsiniz. Yuvarlak yaptığımızda yuvarlak çıkıyor da kalp şeklinde yaptığımızda da kalp mi çıkacak? Ne dersiniz? Bunu da deneyip göreceğiz. Materyallerimiz, yaptıklarımız ve baloncuk karışımımız hazırsa artık birazcık baloncuk yapabiliriz diye düşünüyorum. Mesela ilk yaptığım üçgenden başlamak istiyorum.
Biraz sıvı sarksın diye bekliyorum. Evet. Üçgenden çıkan baloncuk yine yuvarlak oldu. Yuvarlak olmasının sebebi yine moleküller arası çekim kuvveti. Peki. Dikdörtgen deneyelim. Üzerindeki renk dalgalanmalarını oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama çok güzel. Kare. Umarım birçok farklı geometrik cisim yapmışsınızdır. Evet, gel bakalım. Bunlar iki boyuttaydı. Aa, iki boyutta olarak bir de kalp var elimde. Bir de kalp yapalım. Pandemi sürecinde evde biraz şanslıydık. Çünkü evde 3D kalemlerimiz var ve 3D kalemlerle bayağı eğleniyoruz. Bu 3D kalemlerle yaptığımız bir tane teker. Daha doğrusu ilk pizza diye başlamıştık. Çıkmıştık yola. Peki artık farklı boyutlara geçelim. Yine 3D kalemle yaptığımız bir tane küp. Bunu biraz yakından göstermek istiyorum. Umarım açıyı tutturabiliyorumdur. Gördüğünüz gibi çekim kuvvetleri ve baloncuğun yüzeyi kaplaması. Yine küpümüzü daldırıp çıkartıp suyun akmasını bekleyelim. Evet. Şimdi tam ortaya bir tane baloncuk yapacağım. Görebiliyor musunuz oluşan şeklin güzelliğini? Mesela buradaki bağ koptuğu zaman oluşan yeni bağları görebiliyor musunuz? Evet, burası da koptu.
Burayı da kopartalım. İki tane kaldı. Yaptığımız üçgen piramidi baloncuk sıvımıza daldırdığımızda elde edeceğim şekle bakalım. Yaklaştırırsak birazcık ekrana. Önce suyun almasını bekliyoruz. Metan molekülünün geometrik yapısıyla aynı yapıya sahip. Tetrahedral veya dört yüzlü molekül geometrisi diyoruz biz ona. Merkezde bir tane karbon atomu var. Köşelerde de 4 tane hidrojen atomu. Şimdi merkeze karbon atomunu yerleştirelim. Bakın görüyor musunuz ne kadar güzel oldu. Yapacağınız birçok geometrik şekille farklı farklı şeyler elde edip onlara da küçük eklemeler yaparak çok eğlenebilirsiniz. Evet, bugünkü deneyimizde baloncuk yaparak birazcık atomlardan bahsetmiş olduk. Deneyin sonunda küçük hatırlatmalar yapmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi baloncuk yaptığımızda şekli nasıl yaparsak yapalım yuvarlak oldu. Bu atomların ve moleküllerin birbirini çekmesinden kaynaklanıyor. Ve kalp şeklinde ne yapamıyoruz? Ne yazık ki yapamıyoruz. Hatırlatmak istediğim diğer bir tanesi ise bugün birazcık da geometrik cisimlerden bahsetmiş olduk. Geometrik cisimlerin açılımlarını, daha detaylı şeyleri internetten bakarak, çıktı alarak çocuğunuzla kendiniz de yapabilirsiniz. Mesela bir üçgen piramidin açılış şekli. Başka vurgu yapmak istediğim diğer şey ise molekül arası bağlar. Gördüğünüz gibi moleküllerin birbirine farklı şekilde bağlanmasıyla birçok çeşitlilik oluşmuş durumda. Bunlarla ilgili gösterdiğim simülasyonları denemek isteyenler için videonun altında linkleri mutlaka olacak. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Umarım çok eğlenirsiniz. Bilimle kalın.